Merhaba arkadaşlar, WordPress derslerimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde WordPress kurulumunu ve birkaç ayar göstermiştik cPanel'den, güvenlik sertifikası vesaire. Şimdi ise WordPress tema kurulumunu ve ThemeForest'ın bize her ay sunduğu ücretsiz dosyaları ve ücretsiz temaları nasıl kuracağımızla ilgili bir çalışmamız olacak. Şimdi öncelikle Zambak Ajans'tan bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp adresimiz, burada hizmetlerimizle alakalı bilgiler, hosting, bu tarz ihtiyaçlarınız varsa zambakajans nokta com'a girebilirsiniz ve yedi yirmi dört canlı desteğimiz aktif. Bu şekilde bize ulaşabilirsiniz. Tabi biz wesika nokta com üzerinden kuracağız demomuzu. Buradan cPanel'e nasıl giriş yapabiliriz? Bu şekilde cPanel yazarak girebiliriz. Veya wesika nokta com'un başına cPanel yazarak da girebiliriz. Fark etmez. Güvenli olmayarak ilerle diyebiliriz. Fark etmez. İki türlü de giriş yapılabiliyor. Hostingimiz cPanel üzerinden açıldıysa bu şekilde giriş yapabiliriz. Bu daha güvenliymiş. Şifremizi girelim. Şimdi cPanel'imize girdik. Çok güzel. Şimdi buradan arkadaşlar bir alt etki alanı oluşturalım. Demo diyelim. demo nokta wesika nokta com olsun. Buradan arkadaşlar WordPress'imizi hemen kuralım. Hiç vakit kaybetmeden şimdi kur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçenki videomuzda zaten bu şekilde kurulum yapmıştık. Evet. Bize direkt admin olsun. Buradan arkadaşlar otomatik güncellemeleri açalım. Mailimizi de girelim hemen anında. Hızlıca kuralım. Evet, kurulumumuzu sağladık. Gördüğünüz gibi güvenlik sertifikası verdi. Biz buradan hemen cPanel'e gidip geçenki videoda yaptığımız gibi sertifika kuracağız. Demo. Demomuza sertifikamızı kuralım. Hemen sertifika oluştur diyelim. Evet, sertifikamızı oluşturduk. Şimdi tekrardan WordPress'e girelim. Tabii öncelikle WordPress'te yapmamız gereken birkaç ayar var. Onları yapalım. Temamızı yüklemeden önce. Bu arada dediğimiz gibi ön bellekte falan kaldığı için de güvenli değil diye hata verebiliyor. Birazdan e, düzelecek. Ayarlar, kalıcı bağlantılar. Tabii ilk baştan başlayalım. Buradan sitemizin bilgilerini düzeltebiliriz. İsteyen herkes kayıt olsun diyebiliriz. Tabii size kalmış. Buradan bu şekilde buradaki posta sunucusu ayarları, servis güncelle, tartışma, yorum kısmında burada ayarları düzenleyebilirsiniz. Biz kalıcı bağlantıları yapalım şimdilik. Özel yapı yapalım. Özel yapıyı silelim. Bu çok geniş kapsamlı almış. Biz direkt kategori ve post name olarak yapalım. Çünkü S E O'ya daha uyumlu bu. Bu şekilde kaydedelim. Evet. Şimdi görünüme gelelim. ThemeForest'a gidelim. ThemeForest Free Theme yazdığımız zaman buradan e, ücretsiz sunduğu dosyaları ve buradan da ücretsiz olarak sunduğu WordPress temaları görebiliriz. Burada ücretsiz olarak bize neler sunmuş? H T M L açılış sayfası, işte ses vesaire. Şimdi Buradan bir tane tema beğenelim. Her ay burada yeni bir tane temayı bedava olarak sunuyor. ThemeForest'a teşekkür ediyoruz. Biz şunu kullanalım. Grassy iş. Bu daha hoşuma gitti. Daha güzel. Ücretsiz indirelim. Tabi hesabınızın olması lazım Envato'da. Envato'ya üye olduktan sonra ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ücretsiz indir diyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca indire dursun bu. Bu arada mouse'umuzun yuvarlak topuna tıklayarak yan sekmede açabilir. Yan sekmeyi o şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yine ona tıkladım. Sağ veya sol klik değil. Orta tuş. Evet arkadaşlar, temaları buradan indirebilirsiniz. Her ay yeni temalar sunuyor. Ücretsiz. Şimdi biz buradan sitemize gidelim. Bu arada güvenlik sertifikası gelecek. Onu merak etmeyin, o hallolacak. Şimdi buradan bizim işimize yarayacak olan bu. Temamızın asıl dosyası bu. Biz dokümantasyonu da çıkaralım. Çünkü dokümantasyonda nasıl kurulacağı ile ilgili bilgiler veriyor. Şimdi dokümantasyonu çıkaralım buraya. Evet, dokümantasyonumuz. Bunu açalım. Burada temanın kurulumu ile ilgili bize birkaç bilgi veriyor. Tabi genellikle tema kurulumlarında şunu kullanıyoruz. Direkt görünüm. Yani bu standarttır. Bunu oradan bakmanıza bile gerek yok. Temamızın dosyasını direkt hemen yükle diyelim. Hızlıca buradan da bir yandan işleme başlamış olalım. Dokümantasyonumuz açıldı arkadaşlar. Buradan temayı yükleyin diyor. Bizim gibi yaptı. Tema için gerekli olan eklentileri yükleyeceğiz. Demo kurulumunu diyor. Burada arkadaşlar temayı nasıl kullanırızla ilgili bir dokümantasyon yapmışlar. Temayı düzenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, temamızı yükledik. Eklentileri kuralım. Eklentileri kurduk. Şimdi aktif edelim. Eklentilerimiz aktif arkadaşlar. Bir tane güncel olmayan bir şey varmış. Bakalım neymiş. Bu genellikle zaten Pro sürümünü almadığınız sürece güncellenmez. Onun için hiç güncellemeye gerek yok. O öyle kalabilir. Evet. Şimdi buradan bize dokümantasyonda gösterdiği üzere görünüm kısmındaki demo import kısmına tıklıyoruz. Burada yaklaşık beş dakika sonra demomuzu import etmiş olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Diyemediğiniz kısımlarda yardımcı oluruz. Her türlü yorumlarda veyahut da mailden, WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Zambakajans sitemizden, canlı destekten bize ulaşabilirsiniz. Bu tarz konularda, WordPress ile alakalı konularda yardımcı oluruz. Bir yandan demomuzu yüklesin. Yaklaşık beş dakika sonra kuracak. Biz de Wesika'ya nasıl site ekleyeceğiz onu görelim. Öncelikle siteye girdik. Tabi Google'a da wesika yazsanız çıkıyor arkadaşlar direktmen. Wesika. Buradan girdikten sonra kendinize ait kategori, mesela internet kategorisi, internet reklamcılığı vesaire. Tüm kategoriler burada var. Diyelim ki internetle alakalı bir siteniz var. Kategorisi geniş. Bir web sitesi gönder diyorsunuz. Premium listelemede şu şekilde oluyor. Buradan istediğiniz bir afişi seçip sitenize koyabilirsiniz ve o şekilde daha hızlı bir şekilde listelenebilirsiniz. Zambak Medya'yı koyalım mesela. Başlığımız Zambak Medya Abone Hizmetleri diyelim. Buradan açıklamasını yaptık. Türkiye olarak seçelim. Adım Furkan. İletişim e-postası Furkan. Editör açıklama diyelim.
Evet. Bu şekilde bir gönderelim. Açıklama çok kısa geldi. Evet. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar U R L'm başarıyla gönderildi. Bu şekilde de Wesika'ya sitenizi ekleyebilir, sitenizin yükselmesini sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, demomuz kuruldu. Şimdi bakalım. Bu arada güvenlik sertifikamızı da görelim. Yan sekmede açtık. Güvenli değil diyor hala. Ama aslında güvenli. Şöyle kendisini direkt içine girdiğimizde güvenli olduğunu göreceğiz. Başlangıç sayfası. Gördüğünüz gibi güvenlik sertifikamız da gelmiş oldu. Bunun nedenini öğrenmek için F on iki tuşuna basıyoruz. Konsola geliyoruz. Konsol kısmında. Bu dosyanız diyor güvenlik sertifikasını bozuyor diyor. Bu dosya nerede onu bulalım şimdi. Ana sayfamızın neresinde? Evet. Burasında. Düzeltelim hemen. Hemen bulup halledelim. Şuradan sayfa düzenleme kısmına giriyoruz. Zaten bu temayla beraber gelen eklentilerin bir özelliği. Sayfamızı bu şekilde çok basit bir şekilde düzenleyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Burada istediğiniz gibi yazıları düzenleyebiliyorsunuz. Tekrardan ekleyebiliyorsunuz. Bölüm ekleyebiliyorsunuz. Fiyat listesi vesaire hepsi kolay. Backend'i seçeceğim. Çünkü backend'de daha kolay çözülüyor bu işler. O resmi bulmamız. Şimdi o neresiydi? Burasıydı. Evet, resim burada gözüküyor. Yani direktmen bölümün içerisine koymuşlar. Şu şekilde. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Design Option'da kaldır deyip tekrardan kendiniz bir tane resim koyabilirsiniz oraya. Biz bunu koyalım. Save diyelim. Kaydedelim. Evet, sayfamızı görüntüleyelim arkadaşlar. Evet, güvenlik sertifikamız düzeldi. Yani sertifikam yaptığım olmadı diye düşünüyorsanız F on ikiye basıp konsoldan bunu da çözebilirsiniz. Aynı zamanda bunu da öğrenmiş olduk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İleriki eğitimlerde görüşmek üzere ve ThemeForest'ta her hafta eklenen tüm temaları kuracağız ve web sitemde yayınlayacağım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz.